Sevgili dostlar, merhaba. Bayram sonrasında yine birlikteyiz. Ümit ediyorum ki bayram tatilleriniz güzel geçmiştir. Biraz dinlenebilmişsinizdir bu sıcaklarda. Biz biraz dinlenmiş olduk. Yani her gün video çekmek çok güzel olsa da zaman zaman yorucu olabiliyor. Özellikle diğer e, işler yoğunken. E, biliyorsunuz diğer programlarımızdan birkaçı da sezon finali yaptılar. Temmuz'dan itibaren onlar devam edecek. Ancak ben e, son zamanlarda e, birkaç haftadır e, bir Türkiye turu hazırlığı içerisindeyim ve bu yüzden şimdiye kadar temas kurduğumuz birçok insana mesaj atmaya, onlarla e, görüşmeye, onları e, davet etmeye başladım. Ve hemen hepsi Çok Hızlı Gündem programlarını sıkı takip ettiklerini söylediler. Bu yüzden dedim ki ben de Temmuz'a kadar biraz dinlenme niyetindeydim ama bayram dönüşü hemen başlayalım dedim. Ümit ederim bu performansımız yükselerek devam eder. Şimdi tahmin edebileceğiniz üzere bayram e, sürecinde gerçekleşen, hepimiz tatildeyken gerçekleşen bir konuyu ele alacağım. Diamond tema ve şeriatçı tartışması. Şimdi şöyle bir sorun var. Daha doğrusu önce sorun değil, önce bir durum tespiti yapalım. Şöyle bir durum var. Bu kimse için bir eleştiri değil yani. Diamond Tema'ya falan da bir eleştiri değil. E, bayağı böyle umumi bilgiler e, bir takım böyle sosyal medya fenomenleri tarafından gündeme geçiliyor ve büyük ilgi görüyor. Zannediyorum şundan kaynaklanıyor bu. Hani her yeni nesil için onlar yeni bilgi ya. Mesela benim asla aklıma gelmez bazı konulara bir tartışmayı açmak ya da onlar üzerinden neşriyat yapmak şey gibi. Mesela Erlik var biliyorsunuz, bir yayıncı. Yılmaz Güney ile parlamıştı. Bu bizim nesil için çok sıradan bir bilgi ama demek ki yeni nesiller için bu gerçekten büyük bir haber değeri taşıyordu. O yüzden çok ilgi gösterdiler. Diamond Tema da öyle. Yeni bir şey söylemiyor. Bu şu, bak tekrar ediyorum. Bu hani Diamond yeni bir şey söylemiyor falan gibi ona bir eleştiri değil. Ve bu bir tür kısır döngü yaratıyor. Şöyle her böyle bir nesilde bir bunlar yeniden bir yükseliyor, tartışması oluyor, düşüyor. Sonra yeni bir nesil geliyor, onlara geçiyor gibi ve çözülmüyor. Bu ilginç. Yani asıl ilgilendiğim tarafı bu. Bunlar çözülmüyor. Buradan bir yere varılmıyor. Halbuki insanoğlu gelecek kuşaklara aynı zamanda çözümlerini aktarır. Bu ne demek? Mesela ilkel insanı düşünün. E, konuşabilme kabiliyetimiz sayesinde ilerledik biz. Ne oldu? İşte birisi mesela bir şey yaptığında öldü. Ve biz diğerlerini anlattık. Dedik ki bak böyle yapınca ölünüyor. Mesela o yemişi yediğinizde ölüyorsunuz. Bu sözlü kültürle, daha sonra yazılı kültürle gelecek kuşaklara aktarıldı ki her kuşak yeniden o zehirli yemişi yiyerek aynı e, sınava tabi tutulmasın, yeniden ölmesin. İnsanlık biraz bununla ilişkili ama her nedense belli tartışma konuları her kuşakta yeniden nüksediyor. Üstelik bunlar doğası gereği çözümsüz tartışmalar değil. Yani doğası gereği çözümsüz tartışma şudur mesela, işte esmer mi güzel, sarışın mı, değil mi? Zevkle ilgili, beğeniyle ilgili bir şey. Ya da et mi yemeliyiz, sebze mi yemeliyiz, dana eti mi, kuzu eti mi? Yani bunlar subjektif konulardır ama bu diğer meselelerde aslında bir çözüme ulaşmak da mümkün. Ama zannediyorum insan e, çözüme ulaşmaktansa o meseleleri bahane edip başka tatminler peşine düşüyor.
Bu girizgahtan sonra meselenin diğer tarafıyla, asıl ilgilendiğimiz tarafıyla ilgili konuşalım. Ya adam hadis kitaplarında yazılan bir takım bilgileri dile getirdiği ve bunları ahlaki bulmadığını söylediği için bir yaptırıma uğruyor. Bu korkunç bir şey. Bakın mesela İslam'da, bizzat Kur'an'da, bırak şey hadisi falan, kafirlere hakaret edilir. Akılsız denir. Mesela kördürler, sağırdırlar, dilsizdirler denir. E, kafalarının basmadığı söylenir. Anlayışlarının kıt olduğu söylenir. E, ülkemizde Türk vatandaşlarının bir kısmı kafir. Ne yapacağız şimdi? Kur'an'ı yasaklayacağız mı? Ters taraftan bak. Ya da eğer şu mu mevzu? Hani biz kalabalığı, sen azınlıksın. E tamam yani gücü gücü yetene mi? O zaman diyelim ki e, bir başka güçlü grup bir başka zayıf grubu ezsin. Mesela çok akrabası olan az akrabası olan öldürsün mü? Eğer hukukumuzun mantığı buna göre işleyecekse. Yok değilse bu anlamsız bir şey. Bir hakaret de yok ortada. Yani ben mesela birçok konuda bu özellikle din ve ifade özgürlüğü, yani inanç ve ifade özgürlüğü diyelim konusunda çok rahatsızım. Sebebi şu, bu halkın bir bölümünü kin ve düşmanlığa tahrik etmek diye bir suç var ya, bak her şeye kullanılıyor. Kitabımda da mesela buna yer ayırmıştım. Dedim ki kardeşim mesela bir bölüm ne? Bu bir kişi mi? On kişi mi? Bin kişi mi? Bir milyon kişi mi? Hani ne, hangi eşik değerine ulaştığımızda bir bölüm oluyoruz? Mesela ben dedim desem ki benim dinime göre tecavüz bir e, şeydir, e, ibadettir. Buna karşı çıkacak bir otorite var mı? Hayır, öyle bir din olmaz diyecek bir otorite var mı? Yok. Bu benim dinim diyebilirim. Böyle çıkabilirim. O zaman mesela tecavüz telin edildiğinde ben şöyle bir başvuruda bulunabilir miyim? Kardeşim bu benim dinime saldırıyor. Dolayısıyla benim halkın bir bölümüyüm ben de. Benimsediğim inanca bir saldırı var. Şimdi anlamsız gibi gelebilir, anlamsız değil. Hukukun düzgün işleyebilmesi için, bak bu fıkıh alimlerinin de metodudur. Ee, da, daha öncesinde Hristiyan teologlarının metodudur. Hani bu şeytanın avukatlığı olabilecek en radikal, en sivri, en uç örnekler e, ele alınır ve sınanır ki bu koyduğumuz kaide, bu vardığımız hüküm, bu koyduğumuz kanun her neyse burada işliyor mu? İşlemiyor gördüğünüz gibi. Bir bölüm muğlak din nedir? Muğlak yani yasal olarak tanımını yapamıyorsun. Halkın bir bölümünün benimsediği değerler, din, inanç var. Adam derse ki ben işte şöyleyim, işte tecavüz tanrısına tapıyorum. Değil mi? Ne diyeceğiz? Bu din değildir mi diyeceğiz? Din değildir diyeceksek buna karar veren otorite başka bir sürü şeye de karar verebilir. Biz de bunun mağduru olabiliriz değil mi? İşe bu taraftan bakmak lazım. Bu arada mesela şunu da gördüm. Ee, bazıları içeriği mesele ettiler. Yani işte Diamond Tema haklı mı, doğru mu söylüyor, öbür çocuk bilmem öyle mi yazmış, birisi mesela makale yazmış, yeni ateizm şöyle böyle. Bak bunlar değil mesele. Mesele şu, hukuk eliyle mağdur edilen bir genç var. Kanaatlerini gayet saygılı ve düzgün bir üslupla açıkladığı halde mağdur ediliyor. Buna odaklanacaksın. Yok içeriği şöyleymiş, kötüymüş, yanlışmış, doğruymuş, bu değil. Bu arada bence daha sert, daha sivri, farklı şekillerde de söyleyebilir. Onun paşa keyfine karışma haddini ne kendimde görüyorum, ne herhangi bir devlet kurumunda görüyorum. İstediği gibi dile getirebilir. Ama öyle de değil yani. Ya izlemedim, Açık söylemek gerekirse şeyden ben uzun video izleyemiyorum ama şöyle bir hafif bir iki göz gezdirdim. Öyle bir hani saldırgan, ne bileyim hakaretamiz laflar konuşan bir figür de görmedim karşımda. Yani ifade özgürlüğü tam olarak böyle bir şey ve bakın sevgili dostlar, ifade özgürlüğünün olduğu ortamlarda ilerleme mümkün oluyor. Refah mümkün oluyor, rahat yaşamak mümkün oluyor. Ee, seküler milliyetçiliğin ikinci cildi doğrudan bununla ilgili. Şunu unutuyoruz. İşte evet, hepimiz bir şey istiyoruz değil mi? Hani mesela seküler olalım, evet çok güzel. Demokrasi olsun, güzel. Serbest piyasa olsun, güzel. Peki bunları nasıl bir ortam var ediyor? Yani ne istediğin sorusunun cevabı bütün dünyada aşağı yukarı aynı. Fakat buna nasıl ulaşılıyor? Söz gelimi Avrupalılar buna ulaşmış. Nasıl ulaşmışlar? Altında yatan temel mekanizmalar nedir? Kök nedenler nedir? Ne neyi doğurmuş da bununla sonuçlanmış? Bunu anlamadığın zaman mesela Türkiye'ye bunu tatbik edemiyorsun. Yani hep kullandığım bir örnektir. Bina yapma bilgisine haiz olman gerekiyor. Mesela Avrupalılar çok güzel binalar yapıyorlar değil mi? Biz yapamıyoruz. Şu bir yöntem. Oradan binayı sökelim, kaldıralım, buraya taşıyalım. E tamam, binayı söküyorsun. Söktüğünde bir kere binanın iç integritesini bozuyorsun. Onu daha kusurlu hale getiriyorsun. Taşırken o bina bozuluyor. Yerleştirdiğinde de yarısı yıkılıyor falan. Yam, yarım yamalak bir şey oluyor. Ama bina yapma bilgisi varsa, sen çimento üretme bilgisi varsa, statik bilgisi varsa, mühendislik bilgin varsa değil mi? Burada da o çimentonun malzemesi varsa onu üretiyorsun. Demirin varsa çıkarıyorsun. Onu işte bilmem ne dayanıklılık özelliklerine haiz bir çeliğe dönüştürüyorsun. Konstrüksiyonunu yapıyorsun, binayı dikiyorsun. Ve o bilgi varsa sen de dünyanın her yerinde yaparsın. Hatta fizik kurallarını biliyorsan evrenin her yerinde yaparsın. Yapman için e, pratik engeller olabilir, e, oksijenin olmaması gibi ama o bilgi varsa işte robotlarla Mars'a bir bina inşa edebilirsin. Bundan bahsediyorum. Şimdi fikir ve ifade özgürlüğü, inanç özgürlüğü o gelişmenin en temellerinden birisi arkadaşlar. Bu sadece mesela din konusunda değil. Burada konu dinle alakalı olduğu için hep din üzerinden algılanan değil. Bu şununla ilgili. Karar vericiler bir yanlış yapıyorlarsa birilerinin çıkıp siz burada yanlış yapabiliyorsunuz deme hakkı. İnsanoğlu ancak böyle hatalarını giderebilir. Bir devletin, bir milletin işleyişindeki kusurlar ancak böyle yok edilebilir. Bu anlayış hüküm sürdüğü sürece yok edilebilir. Tabii ki Türkiye'de birileri çıkıp ben Kur'an'ı ahlaki bulmuyorum diyebilirler. Sen de madem kendine güveniyorsun, kendince anlatırsın şöyle ahlakidir, böyle doğrudur diye. Bu tartışma ortamı mümkün olduğu sürece taraflar uzlaşamasalar bile bu tartışma ortamı bir gelenek olur, bir e, yani oranın hakikati olursa başka konularda da rahat tartışabiliriz ve hiç kimse üzerimizde kerameti kendinden menkul otoriteler kuramaz. Felsefi bazı tartışmalar da bu arada doğası gereği çözüme ulaşamayacak tartışmalardır. Yani o tartışma güzeldir, belki başka yan çıktıları da faydalı olabilir ama bir sonuca ulaşmayabilir, o önemli değil. Ama yeter ki tartışılabilen bir ortam olsun. Yeter ki insanlar bizi ne kadar rahatsız edecek, ne kadar üzecek olursa olsun ifade, fikirlerini ifade edebilsinler, kanaatlerini ifade edebilsinler. Ve burada edildiğinde çirkin mi etti, iyi mi etti, kötü mü etti, işte etkili mi yaptı falan, bu değil tartışma. O fikir ifade edilebilecek. Mesela şeyde bir laf etmiştim. Bu e, İşte eşcinsel bir kadın sporcumuz var biliyorsunuz, voleybolcu Ebrar Karakurt. Onunla ilgili söylemiştim. Ya arkadaş, hukuk şu, tam olarak şu. Bize bir şey iğrenç gelse dahi o insan vatandaşsa onun hakları da garanti altındadır. Bu kadar. Başka bir, bir şeye dair yorum yapamazsın sen. O da vatandaştır ve vatandaşlık, millet olma hali tam olarak bunun için vardır. O senin bu bağlamda eşitindir. Sana iğrenç gelebilir. O senin problemin. Ya da ben ona iğrenç gelirim. O da onun problemi. Ha bunu söylediğimde mesela şey demişlerdi. Ne demek iğrenç falan. Ya kardeşim, iğrençliği tartışmayın. Bu da işte postmodern düşünce. Postmodern düşünce de bana diyor ki mesela sen buna nasıl iğrenç dersin? İğrenç diyemezsin. İğrençliğini vurgulayamazsın. Değil kardeşim. İğrenç benim gözümde. Bu subjektif bir yargı. Ama iğrençlik üzerinden hukuki bir şeye varamayız. Vatandaş mı? Vatandaş. Bana bir tasallutu var mı? Yok. Benim sınırlarımı ihlal ediyor mu? Hayır. O zaman iğrençlik hakkı vardır kardeşim. Bu kadar basit. Ha yani bir de bu kadar ağlayacaksanız oynamayalım ya. Yani bin dört yüz yıllık din YouTube'da program yapan bir çocuğun şeyle mi inciniyor? Ya da böyle her e, yani omnipotent, omniscient, omnipresent, her yerde olan, her şeyi bilen ve her şeye gücü yeten bir tanrı. Yani tabii yaşını bilmediğim için yirmili yaşların başında diye tahmin ediyorum. Bir gençten mi zarar görecek? Tanrı kendisini koruyamıyor mu yani? Sizi mi memur etti buna? Ve şeye bakın ya, işte ölüm tehditleri var, bilmem şöyle asarızlar, keserizler. Hayırdır, hayırdır yani. Diyelim ee, çok uzattık biraz bunu. Belki ben de sizleri özledim. O yüzden konuşmayı da özlemiş olabilirim. Yarın yine devam edeceğiz. O zaman da kendinize iyi bakın.